Ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History bölüm dörtte karşınızdayız. En son Norveç'le savaş yapmıştık. Ve hala şu an savaşımız devam ediyor. Ve evet, şimdi Norveç topraklarını işgal etmeye başlayacağız. Bakalım Norveç'i yenebileceğiz mi? Ve evet arkadaşlar, şu an Norveç'i bitirmemiz lazım ki bize salça olmasın. Ve evet, en son Almanya tarafından bizi çıkarmayı başarmıştı. Biz de şimdi oraya saldıracağız. Ve evet, orada Norveç bir savunma gerçekleştirdi nasılsa. Ve evet, şimdi Norveç topraklarına akın gerçekleştireceğiz. Şuraya şöyle bir yirmi yedi bin ile saldıralım. Ve evet, Polonya ile beraber orayı işgal ettik gördüğünüz gibi. Ve evet, Birleşik Krallık da Norveç ile savaş halinde. Bakalım Norveç'i yenebileceğiz mi? Ben yeneriz diye düşünüyorum. Hmm, şimdi buradan o beş binde des- destek almış Norveç. Ve evet, galiba İrlanda da bizle savaşta. Evet. O zaman biz bir şekilde İrlanda'yı İspanya'dan çıkarmamız lazım. Hem bakalım, şurası Norveç'in, burası da Norveç'in, şurası da bizim gördüğümüz üzere. Önce bir şuraya, sonra da bir şuraya saldırı gerçekleştireceğim. Burada da şuraya doğru bir saldırı gerçekleştirmeyi planlıyorum. Bakalım Norveç'i çıkartabileceğiz mi?
Ve evet, Norveç İtalya topraklarıma kadar gelmiş. Evet, hareket puanı gördüğümüz gibi kalmadı. Ve evet, Norveç güçlü bir diren, direniş gösteriyor orada. Ben şimdi buradaki askerlerimi şuraya gönderip bunları da şuraya gönderirsem İnşallah olur. Şimdi şuraya asker atayıp şuraya saldırsam. Bunu da alıp Fransa'nın öbürkü ucuna saldırsam ne olur? Ve evet, İtalya'nın öbürkü yarısını da geri almayı başardık. Şimdi bizim üstten saldırmamız lazım. Evet, İrlanda sınırları zorlamaya başladı. O bakalım diplomasiye. Ve evet, İsveç'le de savaştayız gördüğümüz üzere. Ve evet, hemen şuraya bir saldırı gerçekleştireceğim. Burayı da asker atayıp hem buraya hem de şuraya bir gideceğim. Şuraya kırk sekiz binlik asker, şimdi altmış dokuz oldu. otuz dört binlik şuraya. Bir de şöyle yollayalım. Bakalım kazanacağız mı? İnşallah kazanırız. Ve evet, yavaş yavaş galiba Norveç'i bitirdik. Ve evet, artık Norveç'e ait toprak bulunmuyor gördüğümüz üzere. Hemen şu bin beş yüzlüğe de saldıralım. Şuradan İrlanda'ya da bir saldıralım. Ve evet, İrlanda saf dışı kaldı. Bugünlük bu kadardı. Haritayı görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında evet, Birleşik Krallık Türkiye Devleti'ne savaş ilan etti. Bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz. Like atıp abone olmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.